Bağlantı kuruluyor. Yayındayız.
<clears throat> Yayındayız. Fermente mutfağımda bugün fermente olmayan bir şeyler yapacağız. Birazcık daha e, burnumuza, dokularımıza, böyle e, ruhumuza hitap eden şeyler yapacağız. Hem böyle içimizi açacak hem de koku dünyamıza daha da güzel bir şeyler katacak. Kısa formüller vereceğiz. Evimizde mum yapmayı geçen hafta bahsettik. Doğal mumlardan bahsediyorum. Hani paraben içeren o beyaz, işte renkli renkli mumlardan bahsetmiyorum. Çünkü mum sadece yanıp da işte görmek için ya da romantizm için olan bir şey değil. Aynı zamanda havayı teneffüs ederken bunun da tabii ki havaya salınımını, bundan çıkan gazları teneffüs etmiş oluyoruz. O yüzden de bizim için önemli, değerli, altı çizilmesi gereken bir şey. Her şey gibi onun da doğal olması gerekiyor. E doğal olan, doğal deyince aklımıza ne geliyor? Bal mumu geliyor. Doğal bal mumu doğada gerçekten her şey için kullanabileceğimiz muhteşem bir e, ham madde diyeyim ona ben. Arıların bir ürünü. Biz de doğal bal mumundan geçen hafta mum yaptık. Bunu size kısaca anlattım ama bugün sıfırdan hem mumu yapacağız hem de bu görmüş olduğunuz buhurdanlıktan yapacağız. Birazcık Tuğba bu sefer fitil <laughs> fitillerini kalın koyduğu için bu birazcık meşale gibi oldu ama birazdan o kendine gelecektir.
Parlıyor.
Şöyle bir ahşap fitil aldık biz ama yapabilirsiniz yani küçük bir ince bir ahşap işte.
Evet.
Altında da yapıştırıcısı var, böyle bir plakası var. Sonrasında böyle takıyorsunuz. Şimdi malzemeler şöyle, bu mumu biraz çekeyim mi? Beni göremeyecekler yoksa.
Hı hı.
Bugün bunu yapacağız. Önce bir gösterelim. Kavanozdan mum yapacağız. Kaşıktan buhurdanlık yapacağız. İşte böyle bir ip, böyle keyfe keder ben bir mühür falan yaptım öyle. Ee, bal mumumuzu eritiyoruz. Her zaman için yağlarımızı, doğal yağlarımızı, bitkisel doğal yağlarımızı ve bal mumumuzu mutlaka bu sistemle benmari usulü deniyor. Bunu çünkü benmari diye birisi bulmuş, yanılmıyorsam ismi oymuş. Böyle ısıtmayı, böyle pişirmeyi. Hiçbir zaman direkt ateşe koymayacağız. Bal mumumuzu erittik. Bunun içinde sadece bal mumu var. Başka hiçbir şey yok. Şimdi buraya koyacağım. Neden ikinci bir şeye ihtiyaç duydum? Çünkü uçucu yağ ekleyeceğim biraz bal mumuma. Mumun da güzel kokmasını istiyorum. Sadece mum olarak da yapacaksanız, yani bu, bu kısmı yapmayacaksanız o kısmı da göstermiş olmak için onu sıfırdan yapıyorum. Böyle istediğiniz bardaklarda olabilir, beğendiğiniz kavanozlarda olabilir. Ya ben bunu bir daha kullansam gözümün önünde olsun diyebileceğiniz herhangi bir cam objede olabilir. Sadece risk teşkil etmesin, devrilecek bir şey olmasın yeterli. Ne istiyorsanız onda. Camda olması neden güzel? Çünkü <clears throat> bugün de biraz bilmiyorum sesimde bir kısıklık, bir şeylik var ama yayına geliyor mu? E, camda olmasının sebebi bu eridikçe Çok güzel bir renk oluyor. Yani o bu doğal renk, hani sarı alevin rengi, burası da sarı olduğu için e, farklı bir huzur veriyor. Birazcık şöyle ılımasını bekledikten sonra istediğimiz uçucu yağdan içerisine ekleyeceğiz. Lavanta uçucu yağı benim favori kokum biliyorsunuz. Onun için ben içerisine lavanta uçucu yağı ekleyeceğim. Birazcık daha soğumasını bekliyorum. Başka malzeme listemi biraz size tanıtacağım. Bir tane zımparam var. Yani seksen kum bendeki ama altmış olur, yüz olur, fark etmez. Şimdi iki tane <laughs> pense var burada. Neden iki tane pense? Benim gibi e, her şeyi kendi başınıza yapıyorsanız, bir yardımcı yoksa yanınızda, iki elinizle kullanmanız gerekiyor. Kaşık biraz sertse bükmek için iki tane pense gerekiyor. Bir tane de olabilir kaşık yumuşaklığına göre. Evet, burada bir yapıştırıcımız var. Güçlü bir yapıştırıcı. Sebebi metali cama yapıştıracağız. Sebebi bu. Güçlü bir yapıştırıcıdan yardım alıyoruz. Makasım var. Başka da neyim var işte? Kavanozum, bir tane pürmüz çakmağım var. Böyle bu tarz mum işlerine eğer heves ederseniz, yapmayı düşünürseniz bir pürmüz çakmak edinin. Çünkü böyle sonrasında da eritmeye yarıyor. Yani işte böyle tekrar şekil vermek mum yaptığınız mumlara. Yanarken bazen sorun çıkartıyor bu tahtalar. E, sönebiliyor. İşte tekrar böyle etrafını eritiyorsunuz, tekrar yakıyorsunuz falan. Böyle bir <laughs> eğlenceli bir durumu var. E, biraz böyle keyif için yapılan bir şey olduğu için sizi de dinlendiriyor, zihninizi de e, dinlendiriyor. Bir terapi gibi de geliyor. Bu işin güzel kısmı. Diğer güzel kısmı da kokusu. Muhteşem bir kokusu var. Şimdi istediğimiz uçucu yağ içine koyma imkanımız olduğu için sevdiğimiz uçucu yağdan içerisine ekliyoruz. Odada hissedilir derecede, ki benim e, buradaki odam çok büyük, kokuyu alabiliyor giren kişi ve çalışırken ya da hoş vakit geçirirken her ne için yapıyorsanız o güzel koku da yine insanı dinlendiriyor, enerjisini arttırıyor, zihnini ve ruhuna iyi geliyor. Şimdi uçucu yağımı da koydum ki direkt koku da geldi zaten. Buraya kadar şu an mum için malzememiz hazır. Kav- kavanoza yapacağım için bunun altında minik bir yapışkan var. Çıkarabilir misin benim için? Şimdi bunun altına bunu yapıştıracağız. Bu arada şimdi bunların iyi yanması için bir küçük ayrıntı, bir küçük püf noktası. Biz çünkü bir, hani bir haftadır, iki haftadır bu işlerle uğraşınca birazcık e, kullanıcı tecrübesi edindik ve kullanıcı tecrübesi aktarıyorum şu an size. Zeytinyağında ya da herhangi bir yağda on beş yirmi dakika öncesinde bekletin. Ya da böyle ben e, pratik olsun diye hemen şu an Hindistan cevizi yağı vardı. Süreceğim. Ondan sonra da direkt yapıştırıyorum. Kuru olursa şey yapıyor. E, sönebiliyor. Yani sık sık sönüyor. Sık sık sönmemesi için doğal şeylerle çalışmanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Sürekli elinize yüzünüze sürüyorsunuz işte <laughs> böyle kullanırken, bir şeyleri üretirken hiç ziyan olmuyor. Çünkü hepsi zaten doğal malzemeler. <clears throat> Şurayı da silelim.
Evet, mumu döküyorum şimdi artık. Uçucu yağımı da eklediğime göre şöyle kenarından dolduracağım. Yani elimizde ölçülü herhalde, tam koymuşuz.
Evet.
Murat Bey, en son bir lokmayı da sen atmıştın. Tam oldu burası.
Çok sevindim.
Şu anda bunun donmasını bekleyeceğiz. Bir kenara alıyoruz. Hemen şeydeki gibi, T R T'deki kendin yap şeyleri gibi burada yapılmışı var. Bunu çıkartıyoruz. Bunları Tuğba yaptı dün, eline sağlık. Gayet güzel olmuş.
Çok keyifliydi.
Yeni yeni denemeler, yeni yeni e, icatlar, <laughs> her gün bir şey çıkartıyoruz. Şimdi bunu da kenara alacağım ve gelelim. Şimdi bunu ne yapacağız? Hemen şurasından, ya kaşığı koyacağımız yer var ya, şu şekilde kaşık koyacağız. Şurasından azıcık şöyle aşındıracağım zımparayla. Çok değil. Bu kadar yeterli. Bir de kaşığımın arkasını aşındırayım. Evet, kaşığımı da aşındırdım. Bu kadar yeterli. Ellerim biraz yağlı olduğu için yapışmada sorun olmasın diye siliyorum. Evet, bir de bunun şeyi vardı. Böyle karıştırıcısı vardı. <laughs> Enteresan bir yapıştırıcı olduğu için kendisi. Kaşığımı önce eğeceğim, sonra yapıştıracağım. Bu kaşık biraz daha yumuşakmış benim çalıştıklarımdan. Pensesiz eğildi hayret bir şekilde. Şimdi bakacağım nasıl bir duruşunu nasıl istiyorum. Önce onu ayarlayacağım. Bir kere şurası düz olacak yapışacağı için. Ve şu kısımda ortada olacak. O yüzden biraz daha eğeceğim. Şu an tam oldu bence.
Evet, güzel görünüyor.
Evet. Şimdi penseye biraz ihtiyacım var. Bu kısmı düzleştirmeye çalışıyorum azıcık. Bu sefer de burası böyle oldu. Şimdi işte bunu böyle ayarlıyoruz. Şurayı biraz daha eğeceğiz belli ki. Oldu. Değil mi?
Hı hı.
Niye ya? Şöyle yapacağım. Hı?
Şu tarafını biraz düzelteceğiz galiba. Şu tarafı.
<laughs> Üç kere, iki kere yaptım.
İlk yaptığımız gayet güzeldi.
Üçüncüde. İlk yaptığım aslında güzeldi.
Evet, aynen o şekilde. Aynen.
Hı.
Aynen.
Evet. Bu oldu. Şimdi yapıştırma kısmına geçtik. Yuvarlanmasın diye metal ve camı yapıştıracağımız için birazcık daha kompakt bir yapıştırıcı kullanın. Yani hani böyle klasik <laughs> kırtasiye yapıştırıcılarından değil.
Çok taşırmak istemiyorum ama taşarsa da çok önemli değil çünkü iple zaten o kısmı şey yapacağız, saracağız ya, o işe yarayacak, İp o işe yarayacak. E, gerçi bunu yapmama gerek yok şimdi. Şunu yaptıktan sonra böyle bastırmak gerekiyor bir süreliğine. Bastırdıktan sonra iple saracağız çünkü bastırmazsak kayma yapıyor. Bastırırken biraz konuşalım o zaman. Ne konuşalım? Uçucu yağlardan bahsedelim. Uçucu yağların e, önemi herhalde her geçen gün biraz daha anlaşılıyor. Çünkü koku insan için çok önemli. Yani gerçekten kokularla ilgili bir hafızamız var. Kokularla ilgili bebeklikten, çocukluktan itibaren beynimizin, bilincimizin içerisinde sürekli dosyalanıyor. Her koku bizim için bir anlam ifade ediyor. Aynı kelimeler gibi e, ya da aynı gözümüzle gördüğümüz diğer şeyler gibi kokuların da bilincimizde çok önemli yeri var. O yüzden insanın doğası güzel kokuya çok fazla meyilli ve kötü olan her koku birçok farklı bizde sonuca götürebiliyor. Baş ağrısı yapabiliyor, mide bulantısı, kendini kötü hissetme, halsiz hissetme, enerji düşüklüğü. E, tabii ki bunun önüne geçmek bizim elimizde. Hem temiz, havadar bir ortamın olması çok önemli ve sonrasında o temiz ortamda bize hangi koku iyi geliyorsa bunu deneyimleyerek belki de kısa bir süreçte, sürede çözebiliriz. O iyi gelen kokularla enerjimizi yükseltebiliriz. İyi gelen kokularla çalışabiliriz. Ya da keyif anlarımız için farklı kokular seçebiliriz. Çalışma anlarımız için farklı kokular seçebiliriz. Ee, bunu biraz daha böyle sabırla <laughs> tutmam gerekecek ama Nigar'ımı çağırsam acaba buraya yardım için?
Gelin hemen Ferda.
Biraz da böyle tutarken sarmak istiyorum aslında Nigar. Ya da sen sarsan.
İsterseniz nasıl isterseniz.
Tutabilecek misin? Şöyle sıkıca bastıracaksın. Tamam. Şimdi birinden yardım alma zamanınız geldi. Yoksa yardım almayacaksınız. Bu aşamada bir on dakika bekleyin. Aslında on dakika demiyor. Kendisi daha az diyor ama şunu birazcık keseyim. İpi. İpin de tabii yardım oluyor onu tutmakta. O yüzden hemen ben ipe geçmek istedim. Şuradan basabilir misin? Çok pratik ve basit. Hayatta aslında her şey çok basit ve pratik ama zorlaştıran, hemen bırak Nigar.
Zorlaştıran maalesef bizleriz. Her şeyi o kadar karmaşık ve zor hale getiriyoruz ki işin içinden çıkılamaz hale geliyor. Ya işte her evde kavanoz var, her evde kaşık var. Yani gidip yüzlerce lira verip buhurdanlıkların peşine düşmeye bence hiç gerek yok. Çok pratik bir buhurdanlık. Bu tamamen kuruduğu zaman çok sert oluyor. Hiçbir şekilde oynamıyor. Gene kaşıkta düzeltme yapabilirim. Mesela şu anda biraz havada ama hiç ellemeyeceğim bunu. Birazdan yapacağım. Şimdi birazcık daha eğleneceğiz. Bunu takalım mı? Şimdi şöyle bir şey var. Mühür tabancası deniyor herhalde buna. Ya da silikon tabancası. İşte bunun böyle mühürleri falan var. Ben böyle antin kuntin işlere hevesli olduğum için. Ve şöyle bir mühürüm var benim. Şu mühürle mühürleyeceğim. O da işin diğer eğlenceli kısmı. Şimdi ben bu bantı ne için kullandığımı düşünüyorum. Bu çünkü bantla, bantı da vermişim. Ben biraz önceki şeyi bantla yapmıştım. Şu an <laughs> aklıma geldi. Nigar'ı çağırdım ya, Nigar'ı çağırma kısmını bantla sardım. O şekilde beklettim birkaç dakika. Tamamen kuruduğuna emin olduktan sonra bantı çıkardım, iple doladım. Bant bu işinize yarayacak. Kenara koyalım. Evet, bunun da ısınmasını birkaç dakika bekleyeceğiz. Şu anda içinde siyah mühür varmış. Siyah mühürle yapacağım. Ee, pürmüz çakmak, bakın işte şunun yanışı ne kadar güzel. Burada sanki bir e, yani zaten odun da <laughs> odun yanıyor. Ve onun sadece koku ya da işte şey değil, gözünüze de hitap eden bir şey. Çünkü renklerin de kokular kadar önemi var ve çok sıcak bir renk, sarı. Gün ışığı rengi, çok güzel bir renk. Hani beyaz o donuk renkten değil. Bu da tabii bizi rahatlatan, huzur veren bir şey. Böyle eksildikçe üzerine su koyabilirsiniz. Ve yeniden istediğiniz kokudan damlatabilirsiniz. Kokuları değişik olarak kullanabilirsiniz. Mesela biraz lavanta koymuşsanız, lavanta yakışacağını düşündüğünüz herhangi bir şey koyabilirsiniz. Citronella bu iş için kullanmak isteyeceğiniz bir uçucu yağ. Sebebi zaten sivrisinekleri uzaklaştırıyor ya, sadece sivrisinekler değil. Birçok uçan sinek türü e, bunu sevmiyorlar. Sadece bunu sevmiyorlar değil. E, biberiye, okaliptüs, nane, bir sürü bu çok ıtırlı, ıtırlı bitki dediğimiz kokuları böcek familyası sevmiyor. Sinekler sevmiyor. Bizim sitronella vücut spreyimizde de zaten e, birçok bu tarz yağın karışımdan yaptığımız için onu da damlatabilirsiniz. Yani sitronella vücut spreyini de direkt damlatabilirsiniz ya da uçucu yağını damlatabilirsiniz. Şu an lavanta ile ikisini koydum. Lavantayı da sevmiyorlar. Ne kadar güçlü bir bileşen olursa o kadar uzaklaşacaklardır. Hem vücudunuzu sıkıyorsunuz biliyorsunuz e, sinekleri uzaklaştırmak için, hem de böyle bir şey yaparsanız bence çift etki olacak. Daha da güzel olacak. Hem kendi e, ruh haliniz için hem de bir şeylerden kendinizi korumak için hep böyle çok fayda. Yani bir tane faydası yok. Yaptığımız şeylerin genelde birden fazla şeye faydası var. Evet, bu yavaş yavaş oluyor. Böyle saçma sapan bir tabanca kendisi, çok kullanışlı olmamakla beraber işte mecburiyetten kullandığımız Tamamen şey olduktan sonra Nigar fişini çekeriz. Şu an için herhalde tam, tam olmadı. Bu kurumuş, yani yüzde doksan itibariyle kurumuş görünüyor şu anda. Buraya tam şurasına şey de anlatacağım, mum da anlatacağım. Ondan sonra da bununla Ferda Uslu Handmade. Bununla da damgamı vururum. Ondan sonra da yakar keyfine bakarım. <laughs> Şunu da alsan mı? Suyu suyu.
Bir saniye çekeyim.
Neden bunu sevmiyorum? Çünkü böyle akıyor kendi kendine. Saçma sapan. Ben basmıyorum. Bunu buraya bırakayım. Bunun komplesi akar. Bakın coştu şu anda. Evet. Şimdi mühürümü alacağım ve şöyle. Bu kısımlar dedim ya keyfe keder. Mesela şöyle bir şeyim var. Tabii bunu unuttuğum için e, bunu da koyabilirdim şöyle minicik. Onu da hafif mumla hemen yapayım. İpi sarmadan koyabilirsiniz. Ama ben şimdi unuttuğum için. Hani hatırlatacaktın bana Tuğba?
Pardon, pardon.
Hemen unuttuğum şeyleri sana suç atıyorum. Buradan da kestim. Öyle. Ee, bir tanesine bir şey koymuştum sanki ben. Ha, sen onu çıkardın mı dün?
Evet, Ferda'm çıktı.
Hı. Böyle süsleyebilirsiniz.
Çeşitli aksesuarlarla evet, süsleyebiliriz.
Yani mesela işte kuru otlar. Dikkat etmeniz gereken böyle şu bölgeye çok yaklaştırmayın. Çünkü alev almasını istemeyiz. Şuralarda, aşağılarda kalsın.
Hı hı.
Almıyor zaten, öyle çok e, de korkulacak da bir şey yok. Yani tahta ile yakıyoruz, odunla yakıyoruz diye. Ya da ahşap mı desek onu, odun çok kaba oldu. Odun değil artık, bu ahşap olmuş. Yani belli bir işlemden geçmiş.
Hı hı.
Ahşapla yakıyoruz diye e, yangın falan <laughs> çıkacağını zannetmeyin. Böyle kendi kendine yanıyor işte. Arada böyle harlayabilirsiniz pürmüzünüzü ve istediğiniz kokulardan e, üstüne geçebilirsiniz ve bugünkü buhurdanlığımız da bitti. Gayet güzel ve şık bir buhurdanlık oldu. Çok oynamak istemiyorum. Şimdi canlı yayında şunlar kırılır mırılır. <laughs> Ama ben bunu birazcık daha düzelteceğim. Çok hafif bakın. Şurada bir simetrik, yani aşağı doğru su gitmesin diye. Yoksa simetri asimetriye takmış durumda değilim. Önemli değil. Yani yaptığımız şeyin kusursuz, simetrik, mükemmel, belli bir kalıba sokulmuş bir şey olması gerekmiyor. Biz yaptık, bize has, bizi yansıtıyor, bizim elimizden çıktı. Önemli olan bu. Bir şeye de benzemesi gerekmiyor. Amacını görüyor mu? Görüyor. E, biz memnun kaldık mı? Kaldık. Mutlu olduk mu yaparken? Olduk. Kullanırken mutlu muyuz? Evet. O zaman bence yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. Evet, bugün de bu mumumuz, buhurdanlığımız bittiğine göre
Haftaya görüşmek üzere.
bugünlük bu kadar. Haftaya görüşelim. <laughs> Bakalım.
Kısmet.
Evet, kısmet. Herkese sevgiler. İzlediğiniz için teşekkürler.